Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün beraber şirin mi şirin, yapılışı güzel mi güzel, rahat olan tospik kurabiye yapacağız. 250 gram tereyağı ya da margarin.
Hadi. Yapıştı.
1 adet yumurta, 1 adet yumurta. Koyayım. Yarım su bardağı ayçiçek yağı. Güzelce bunları karıştıracağız. Macun kıvamına gelince bir su bardağı pudra şekeri ve bir su bardağı mısır nişastası. Mısır nişastası yerine buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Şimdi döküyoruz. Yavaşça dökeceğiz.
Ay, elime geldi.
Pudra şekeri ve mısır nişastasını yavaşça dökeceğiz.
Nasıl işte. Ay, her yere dağıldı. Karıştır.
Mısır nişastası ve pudra şekerini güzelce karıştırdıktan sonra unu yavaşça dökeceğiz. 3 su bardağı un.
Elimi üstüne dökeceğim.
Elimi üstüne dökme de.
Bir tane bir paket vanilya.
Fışkırmasın. Tamam.
Kapıyı aç.
Hı? Hepsini.
Hepsini dökeceğiz.
Hepsini.
2 yemek kaşığı pudra. 1 çay kaşığı kabartma tozu.
Yavaşça aç.
Yapışkan bir hamur oluyor. İki bölüme ayırıyoruz.
Böyle karıştırma.
Bir tarafını kakaoyla, diğer tarafında normal bırakıyoruz. Bir kısmına kakao, 2 çay kaşığı kakao.
Tek. <laughs> Şuraya
Diğer kalan kısmına kalan unu döküyoruz. Şimdi iki hamur yumuşacık ve eli yapışmayan bir kıvama geldi. Kakaolu olan kısmını kaplumbağanın kabuğu için kullanacağız. Normal olan kısmında kaplumbağanın bedeni için kullanacağız.
Bu hamuru misket boyutunda yani yuvarlayacağız. Ben de alayım.
Güzelce tam yuvarlak olması için güzel bir şekilde yuvarlayacağız ki yuvarlak olsun. Bedeni şekilli olmasın. Bu hamuru bir köşede bekletirsek yapımı çok kolay oluyor. Çok rahat olur.
Şekil oldu. Hamurun bütününü bir kenara koyacağız. Kahverengi kısmını yapacağız. Onu da getir. Şunu da yapacağız. Dur. Küçücük oldu. Şu kadar olsun yani. Bu boyut yeter mi?
Kürdan yardımıyla bunları tamamen kesmeyecek kadar böyle kaplumbağa kabuğuna benzer gibi çizgiler atacağız. Ama kesecek kadar değil. Kesmesin. Biz bunların hepsini yaptık. Tabii ki annemizin yardımıyla bunları yaptık. Şimdi yapılışı çok kolay. Eğer büyük hamurlardan kalırsa onları kafası için kullanın. Kafasını koyacağız. Sonra iki tane eli için, iki tane de ayağı için, iki tane de ayağı için böyle koyacağız. Sonra buna şöyle bunlardan yapacağız.
Aa, kafası gözükmüyor.
Kafası gözüküyor. Şimdi iki tane damla çikolatayı kafasını göremiyorum.
<laughs> O değil.
Şu taraflı.
Kafası çok görünmüyor.
Şöyle. Şöyle yaptık. Tabii biz böyle yaptık. Annemiz yardım ediyor.
İki tane.
Şimdi biz bunları yaptık.
Evet.
Önceden ısıtılmış fırına koyacağız. Ama bu kısmını kesinlikle anneler yapsın. Biz çocuklar asla fırına dokunmamalıyız. Şimdi biz bunları yaptık.
Oh, mis gibi kokuyor. Tatlı olmadı mı?
Çok güzel.
Mis gibi.
Size de tercih ederiz.
Benimki yamuk.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Bir dahaki videoya hoşça kalın.